Meclis Genel Kurulu'nda görüşmeleri başlayan infaz düzenlemesinden çek mağdurları da yararlanmak istiyor. Çek mağdurları yirmi dört Mart'ta yapılan düzenlemeyle şartlı tahliye edildi ancak borçlarının yüzde onunu üç ay içinde ödemeleri gerekiyor. Ekonomik krize dikkat çeken mağdurlar bu borcu ödeyebilmelerinin mümkün olmayacağını belirtiyor.
Türkiye'de kanayan bir yaradır çek yasası.
Çek mağdurları da infaz düzenlemesinden faydalanmak istiyor.
iki bin on sekiz Eylül ayından iki bin yirmi Şubat ayına kadar yaklaşık olarak sekiz yüz elli bin karşılıksız çek var.
Ceza infaz düzenlemesi Meclis Genel Kurulu'nda görüşülürken çek mağdurlarından bir talep geldi. Teklife göre kapsam dışı bırakılan suçların dışında altı yıla kadar hüküm giyen kişilerin cezaları yarıya indirilecek. Bu kişiler son üç yılını da denetimli serbestlikle geçirecek. Ödenmemiş çeki olan kişilere ise en fazla beş yıl ceza veriliyor. Ancak bu kişiler infaz düzenlemesinden yararlanamayacak.
Ama bu kapsamın içerisine çek mağdurları dahil edilmedi. Biz dolandırmadık, biz hırsızlık yapmadık, biz bir suç işlemedik. Biz sadece borcumuzu ödeyemedik.
Çek mağdurları cezaevlerinde koronavirüse karşı alınan önlem kapsamında yirmi dört Mart'ta şartlı tahliye edildi. Ancak bu kişilerin üç ay içinde borçlarının yüzde onunu ödemesi gerekiyor.
İki ayda bir olmak kaydıyla on beş taksitle ödeyeceksiniz. Ama bu çek mağdurlarının uygulayabileceği bir şey olmadığı zaten aşikar. Örnek veriyorum, bugün beş trilyon borcu olan bir işletmeyi düşünün. yüzde onu demek beş yüz bin T L demek. beş yüz bin T L bir iş insanının zaten parası olsa bu bugün cezaevinde yatmazdı. Çünkü bu insanlar zaten her şeylerini kaybetmiş. üç ay içerisinde bir adama diyorsunuz ki beş yüz bin T L para al gel. Yani e, alıp gelemezsen olacak. E, o zaman diyorsunuz ki o zaman beş yıl cezaevinde kalmaya devam edeceksin. E peki tamam.
Ulusal kanala konuşan çek mağdurları temsilcisi Haydar Zeyrek bu borçların ekonomik krizden dolayı ödenemediğini belirtti.
O zaman parantez içinde şunu da e,
Çek mağdurlarının da infaz indiriminden yararlanmasını talep etti.
ülkede yaşanan e, ekonomik sorunlardan dolayı yerine getiremediklerini belirtiyorlar haklı olarak. Çünkü bu ülkede doların üç liradan yedi liraya çıkışı, konkordato veren şirketler bir çekini ödeyemeyen esnafı sahte çekle dolandırmış bir dolandırıcı varsa ve siz bunu infaz paketinde dışarı çıkartıp da dolandırılan ve bundan dolayı çekini ödeyemeyen iş insanını beş yıl hapse gönderiyorsanız ve onu içeriden bu kapsamda çıkarmıyorsanız burada bir adaletsizlik var, bir eşitsizlik var. Bu işin düzenlenmesi, bu kapsamda düzenlenmesi yanlış bir şey, yanlış bir uygulama. Çeke hapis cezasının kesinlikle kaldırılması gerekir.